Merhaba arkadaşlar. Ee, yine gelen sorular üzerine birkaç bir şey anlatmaya e, karar verdik ve bunları göstererek videoya çekmek istedik. İlk önce benim meşhur klasik iğne bağlamak için kullandığım yöntemimi gösteriyoruz. Standart fırdöndü halka iğneleri bunu kullanıyoruz arkadaşlar. İki tane yöntem var. Standart e, bir tanesi normal fırdöndü bağlar gibi halkadan deliği geçiriyoruz. Misineyi halkadan, yani iğnenin halkasından bir kez daha geçiriyoruz. Geçirdikten sonra bunu bu şekilde burada çeviriyoruz. Misinanın kalınlığına göre üç beş kere çevirme veya sekiz on kere inceldikçe çevirmeniz sayısı artacak. Sonra burayı ıslatıp bu şekilde sıktık mı gördüğünüz gibi hazır arkadaşlar. Şuradan da fazlalığı kesiyoruz direkt. Birazdan düğüm koruma kapağını da anlatacağım. Gördüğünüz gibi bu iğnemiz hazır. Fırdöndü, klips, ne bileyim snap, halka başlı iğne, hepsini e, bu şekilde bağlayabilirsiniz. Halka gördüğünüz her yerde bu düğümü kullanabilirsiniz. Halka başlı iğneler için ikinci bir yöntem var. O da şu. Hızlı bir iğne bağlama yöntemi. Şu şekilde bir kez geçiriyoruz. Buradan tutuyoruz bunu. Bunu bu şekilde buradan çeviriyoruz. Sonra diğer ucunu köstek bağladığımızı düşünün. Buradan geçirip çektiğimizde Stonfo'nun düğüm germe aparatını kullanıyoruz çekmek için. Bunu çektiğimizde arkadaşlar gördüğünüz gibi bu da burada hazır hale geliyor. Yine fazlalığı kesiyorum. Olay bitiyor. Diğer bir yöntem de bu. Bunlar basit yöntemler. Halka başlı iğneler ve fırdöndü, klips gibi e, misineyi halkaya, herhangi bir halkaya veya deliğe bağlamak için kullanacağımız yöntemler bunlar arkadaşlar.